Merhaba çocuklar. Bu soruda bir DNA molekülü oluşturulmuş ve dikkat ettiyseniz en dıştaki kırmızı boncuklar fosfatları, ortadaki mavi boncuklar deoksiriboz şekerleri ve organik bazlar da karşılıklı olarak eşleşmiş. Şimdi DNA modelini hatırlayacak olursak 4 çeşit organik baz kullanılıyor. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Adeninler timinlerle, guaninler de sitozinlerle eşleşiyor. O halde bir DNA molekülünde 4 çeşit organik baz bulunmalıdır. Eğer bir DNA modelinde 6 çeşit organik baz varsa burada bir hata var demektir. Şimdi C şıkkını incelediğimizde 6 çeşit organik bazın karşılıklı olarak eşleştiğini görmekteyiz. Bu hatalı bir gösterimdir. DNA molekülü oluşurken 4 çeşit organik baz kullanılır, fosfatlar ve şekerler kullanılır. Fosfatlar en dıştadır, deoksiriboz şekerler ortadadır. Mavi ile görmüş olduğunuz deoksiriboz şekerlerdir. Ve organik bazlar da birbiriyle eşleşmiş olur. Tabi burada yan çizgili kahverengi noktalı olarak gördüğünüz organik bazlara biz nükleotit dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Bizim nükleotitten bahsedebilmemiz için fosfat, deoksiriboz şeker ve organik bazın üçlü olarak bir yapı oluşturması gerekiyor. Dolayısıyla birçok soruda buna değinildiği için biz burada karşılıklı olarak eşleşen yapılara organik baz deriz ama üçlü bir ifade gösterilirse, yani fosfat, şeker ve organik bazdan oluşan üçlü bir ifadeyi görürsek buna da nükleotit deriz ve şunu da unutmadan söyleyelim ki bir nükleotide ismini veren kimdir? Tabii ki organik bazdır. Yani yapısında adenin organik bazı bulunan bir nükleotidin adı da adenin nükleotittir. Hoşçakalın. Allah'a ısmarladık.